Merhabalar, ismim Çağan. Turkon Line Yelken takımının birinci trimcisiyim. Takımımızın ilk defa girdiği bir yarışta takım olarak çok tecrübeliyiz. Hepimizin bireysel yetenekleri de üst düzeyde. Bugün de Cumhuriyet'in 101. yılında umarım kupayla kapamayı düşünüyoruz yarışımızı.
Merhaba, ben Sena Kalkavan. Turkon Line Yelken takımında piyanoda görev alıyorum. Yelken sporu bireysel yeteneklerin de öne çıktığı bir takım oyunu. Denizci bir firma olan Turkon Line olarak bu spora önem vermekteyiz.
Merhabalar, ismim Anıl. Turkon Line olarak ilk defa bu yarışlara katılıyoruz şirket olarak. Benim gemideki görevim ana yelkenci. Bugün yarışların ikinci ayağındayız. İlk ayağı cumartesi günü gerçekleşti. İddialıyız. Yelken sporu gerçekten bir takım sporu. Takım olarak gayet iyiyiz.
Merhaba, adım Beyza Yoldaş. Turkon Line'da çalışıyorum. Gemini bünyesinde bu yarışa katılıyoruz. Görevim trim. Takım sporu olduğu için ben de çok heyecanlıyım ve aynı zamanda bu benim ilk yarışım. İlk yarışı olmasının sebebiyle ve bugünün Cumhuriyetimizin 101. yılının olması sebebiyle de çok heyecanlıyım.
Merhabalar, ben Süleyman Özkara. Bugün 29 Ekim, anlamlı bir gün. İlk defa böyle bir etkinlikte böyle bir kulüp kuruldu. Bunun içinde yer almak çok heyecanlı. Bugün ilk defa katılmamıza rağmen fazla beklentilerim var. İnşallah dereceyle bitiririz.
Merhaba, ismim Mert. Teknedeki görevim direk dibi. Bugün Cumhurbaşkanlığı yarışında başarılı bir derece almak istiyoruz. Bu yarışa çok özel hazırlandık. Kadın ve erkeğin birlikte yarışabildiği spor dalı olarak yelken sporuna Turkon Line olarak önem veriyoruz.